Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, kardeşiniz Rüstem yine çalışıyor ama biraz geç saatte açtık maalesef. Sebebi ee, kamyonu bıraktık arkadaşlar diye düşünüyorum. Ama yine çağırıyorlar. Şu an kararsızım. Ne yapacağımı da bilmiyorum. O servis çekelim dedik arkadaşlar. Personel taşımacılığı. Oraya geldik hesapta ama orada da her şey umduğumuz gibi gitmiyor arkadaşlar. Neden derseniz, yani dediğim gibi ya sigorta yapmıyorlar ya maaşı çok düşük söylüyorlar. Yani bu servisçilik böyleymiş arkadaşlar. Bunu öğrenmiş olduk. Biz de ee, bir firmadan çağırdılar. Özgül diye. Geldik. Ee, konuştuk fakat anlaşamadık. Yalnız bugün e, adamları yokmuş. Bizi idare et abi dediler. Rica ettiler. Hani akşam sabah bari servisini al dediler. Ben de olur dedim şimdi, yani yardım etmek iyidir. Zaten yemeğimizi de verecekler. Yarın verirler. Ee, araç bu arkadaşlar. Şu an Gazi Osman Paşa'dan otobana girdim. Yani yolcu arkadaşları indirdim. Çalışan arkadaşlar evlerine gitti. Ben de döndüm. Evime doğru kırdım. Gidiyorum şimdi Allah izin verirse. Aracımız e, otobüs arkadaşlar. Neoplan. elli kişilik. elli kişilik otobüs arkadaşlar. Ee, haliyle servis arabası olduğu için biraz yıpranmış. E, fakat yine iyidir yani. Yine iyidir. Çünkü bu arabalar e, icabı halinde yola da gidiyor zannedersem. Gerçi bu araba biraz eski, iki bin on bir model. Ama şeyin arabaları bunlar arkadaşlar. Kastamonu Cide. Cide Aslan'ın arabaları. E, arabanın üstünde öyle yazıyor. Hatta indiğim zaman çekerim videosunu. Şimdi bakalım bunu artık Ebu Bekir Camisi'nin orada bir yere çekeceğiz. Ondan sonra orada bir dışını çekelim size. Ee, yarın sabah da servisi götüreceğim arkadaşlar. Ondan sonra konuşacağız sahipleriyle. Büyük ihtimalle ufak arabalar da varmış arkadaşlar. Bu e, Mercedes Sprinter'lar.
Ee, yani öyle Volkswagen artık neyse, Crafter'dır ya da Mercedes'tir, her neyse. Biz ekmeğimize bakıyoruz. Biz araba seçmiyoruz. Onu söylemiştim. E şimdi arkadaşlar bunlar e, şöyle söyleyeyim. E, konuşacağız işte. Hangisiyle anlaşırsak e, orada karar kılacağız. İnşallah. Niyetimiz o yani. Bakacağız arkadaşlar. Oturup konuşup bakacağız. Hangisi oluyorsa bizim için uygun, ona geçeceğiz. Burada bu trafik neyin nesi anlamadım. Normalde böyle trafik olmaması lazım ama gerçekten anlamış değilim yani. Neyin nesi şu trafik. Şimdi e, büyük ihtimalle e, Sultan Çiftliği'ne gidecek olan arkadaşlar sol tarafı kapatıyor arkadaşlar. Çünkü sol tarafın trafiği kapanmaz. Otogar istikameti açıktır. Bizim de sol tarafa geçmemiz lazım. Şu arkadaşımız giderse geçeceğiz. Niyetimiz var. Şöyle arabayı biri alalım. Sağ olsun arkadaş yol verdi. Ha, onu diyordum arkadaşlar işte belki de e, ufak arabada kullanabilirim. Yani ufak servis minibüsü. Şart değil yani benim otobüs kullanacağım diye. Ha, belki de zaten deminden beri şey arıyor. Ee, Cenan arıyor beni. Herhalde şoförler işleri bırakmışlar harfiyatta. Arayıp arayıp duruyor. Bakacağız. Konuşalım bakalım arkadaşlar. Eğer mantıklı anlaşabilirsek belki harfiyata geri dönebilirim. Ama işte harfiyata gitmek istiyorum. Arkadaşlar harfiyat birazcık ağır ama işte parası iyi. E servis arkadaşlar gönlünüze göre inanın bulamıyorsunuz bakın. İnanın gönlünüze göre servis bulamıyorsunuz. Yani şaşırdım ne yapacağımı. Ama Allah büyüktür. Bugün e, eşimle de çocuğumla da oturur bir konuşuruz. Bir karar veririz. Ne yapacağız, ne edeceğiz diye. Dediğim gibi bakın burası hafiften yoğun arkadaşlar. Onun için bu tarafa vurmuş. Şimdi ben de isterim tabii böyle büyük araba süreyim. Ama adam şimdi arkadaşlar öyle bir şey ki bakın. Otobüs sürersem aynı parayı veriyor. E, minibüs sürersem aynı parayı veriyor arkadaşlar. Böyle bir saçmalık var mı ya?
Hani bunlar nasıl iş yapıyorlar ben anlamadım diye söyledim yani yüzlerine de. Abi dedim yani böyle bir şey var mı? Sen şimdi otobüs sürenden e, yani küçük araba süreni bir tutabilir misin ya? Ama işte arkadaşlar millet düzenini tutturmuş. Gidiyor yani, Allah yollarını açık etsin. Benden uzak olsunlar da ne yaparlarsa yapsınlar. Ee, dediğim gibi bakacağız, değerlendireceğiz. Karavanımızı aldık getirdik arkadaşlar. Çektik evimizin önüne. Şükürler olsun ki yürüyeninde bir sorun yokmuş. Hani motorunda, şanzımanında falan da filan da iyiymiş. İşte bir makasçıya da götürmem lazım. Çünkü araba bir sene kadar yattığı için ufaktan bir bakım istiyor arkadaşlar. Ee, arabayı çektiğimde de bir çek, çektiğim yerde de bir çekim yaparım arkadaşlar. Az sonra görüşmek üzere. Az sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Aracımız bu. Şöyle de göstereyim. Arabayı çalıştırdık. Havalarını dolduruyoruz. Ee, şimdi servise gideceğiz. Servis alacağız. Devam çalışıyorlar ama işte arkadaşlar dediğim gibi e, şartları anlaşamıyoruz. Şartları anlaşamıyoruz arkadaşlar. O yüzden pek sıcak bakmıyorum. Ama yine de bir konuşacağız. Bakacağız. Ne oluyor, ne bitiyor. Arabanın içi işte arkadaşlar. Ee, Silivri cezaevi servis arkadaşlar. Ee, şimdi gideceğim Gazi Osman Paşa'dan. Ee, bir de or beş yüz evlerden toplu alıyorum zaten. İki yerden alacağım. Devam edeceğim. Ee, cezaevine götüreceğiz. Oraya giriş çıkış servis var işte. Bakalım konuşacağız. Anlaşırsak alacağız. Anlaşmazsak herkes kendi işine bakacak.
Ee, herhalde sanıyorum bugün karavanı da çekerim bu videoya ek. Karavanda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdi ben hareket edeyim, yavaş yavaş servis yerine gideyim. Az sonra görüşürüz. Ee, tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, kusura bakmayın, her yer her yerde. Ama e, uğraşıyoruz. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz karavanımızda. Karavanın son durumu budur arkadaşlar. Ee, ilk görenler için söyleyeyim. Burası yatak arkadaşlar. Ee, yüz otuza iki metre. Burası yatak. Ee, aynı zamanda ta şuraya kadar, dibe kadar bunlar kalkacak. Aynı zamanda bunu böyle kaldırıyoruz. Altını depolama alanı olarak kullanabiliyoruz. Şu an benim ıvır zıvırlarım var. Çünkü daha henüz bitmedi. Burası oturma yerimiz arkadaşlar. Masamız. Ee, öteki oturma yerimiz. Bakın şöyle göstereyim size. Şöyle oturma yerimiz. Altında invertörümüz ve jel akülerimiz var. Bu masanın ayağı da aşağı iniyor arkadaşlar bu masa. Bu seviyeye iniyor. Yani bu seviyeye iniyor. Burası da yatak oluyor. Şu gördüğünüzü biliyorsunuz hidrofor. Onu arkaya bağlayacağım. Şu an hazırlamışım. Teşkilatı hazır. Bugün uğraştığımız arkadaşlar, bakın banyomuz. Hmm, şurayı açtım. Açıyorum arkadaşlar. Ee, şofbenin bacasını çıkaracağım. Bu şofbeni takacağım. Şofbenin bacasını buradan dışarı çıkaracağız arkadaşlar. Şofbeni de e, buraya takacağım. Düşüncem o arkadaşlar. Bu duvara takacağım. Yatağın üst tarafına, bu duvara. Çünkü burası müsait, boş. Bizi engellemez yani. Ondan sonra arkadaşlar burası buzdolabının yeri. Bu ara buzdolabı arkadaşlar. Koyacağız. Prizi orada. Burası mutfağımız olacak. Kısmetse arkadaşlar. E, hatta ocağımız da burada. Ocağımızı da aldık. İzmir Karavan'dan geldi. Sağ olsunlar gönderdiler. Bu ocağı Buraya koyuyoruz arkadaşlar. Ocak buraya konacak. Buraya da evyeyi koyacağız. Karavan camı bu. Açılıyor arkadaşlar. Ee, şu camı da aldım. Sürgülü yapıyorum arkadaşlar. Bunu da çıkarıyorum. Sürgülü cam yapacağım. Burada oturduğumuzda cereyan yapsın diye. Yani rüzgar girsin diye. Ee, ben banyoya da cam açtım arkadaşlar. Bakın. Benim banyoda da camım var. Ee, çünkü hani banyonun buharı olsun, ne bileyim e, tuvaletin kokusu olsun, affedersiniz, dışarı çıksın diye. Ee, bunlar da böyle yaptıydım. Tavan zaten lambiri arkadaşlar. Bunlar da şöyle bir şeyler aldım, yaptım. Bu arka heke yaptım. Bu ufak havalandırmaya yaptım. Ön tarafa yaptım şuna. Arkadaşlar buraya da yaptım ondan. Ee, yanlarda ben tabii kaba kontra kullandım. Şimdi burada da prizimiz var. Orada da prizimiz var. Şimdi bir tane de şuraya koyuyorum priz arkadaşlar. Bir priz burada var. Bir priz burada var. Priz çok yani iki yüz yirmi. Dolaplarımız da bu şekilde oluyor arkadaşlar. Dolaplarımız. Ee, bunlar mutfağın dolapları. Bunları da kendim yaptım. Terekleri. Şunları boyayacağım. Ee, şunları şöyle yaptım. Arkadaşlar. İnşallah güzel olmuştur. Ben beğendim. Şimdi kısmetse şu koltuğu da ters çevireceğim. Sırtını o tarafa verip araya arkadaşlar bir tahta koyup karşılıklı burada da oturup çayımızı kahvemizi içebileceğiz. Bakın İstanbul'da yağmur başladı bu arada. Ee, karavanımızın son durumu budur arkadaşlar. Karavanımızda büyük işler bitti arkadaşlar. Şimdi işte yapacağım, şuraya bir terek yapılacak. Kitap koymak için. Öyle düşünüyorum. Bir tane de buraya yapacağız terek arkadaşlar. Buraya dolap yapılacak. Buraya bir dolap yapacağım arkadaşlar. Ee, şu dolaptan. Bu dolaptan buraya da yapılacak. Ve buraya dolapları yapacağım arkadaşlar. Güzel kibar bir şey olacak inşallah. Niyetimiz öyle. Yalnız işte arkadaşlar İstanbul'da hele ki bizim buralarda bir iş yaptırmak ölüm. Herkesin işi var. Herkes full dolu arkadaşlar. Hangi esnafa gidiyorsam işim var, işim var, işim var. Ama sorduğunuz zaman da iş yok diyor millet. Ben de bunu anlamıyorum.
Ee, aracımızın bakımını yaptırdık arkadaşlar. Ee, motor bakımını, lastiklerin bakımını, yağını, suyunu falanını filan değiştirdik. Aracımız iki bin on dört, iki bin dört model Iveco M yirmi üç. Ee, şükürler olsun bir şey çıkmadı. Temiz çıktı aracımız. Yalnız e, içeride dükkanda kaldığı için arkadaşlar e, güneş görmedi panellerimiz. Akümüz bitti, akülerimiz bitti. Şimdi şu an şarj ediyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim, şu vatandaş geçsin. Bak. Ben bunu yaptırdım. Dışarıdan cereyan alma. Şu an dışarıdan cereyan al-, alıyorum. Dışarıdan cereyan almam burada arkadaşlar. Temiz su dolum yeri. Dış banyo. Bundan sonra buzdolabının havalandırması. Burayı açıyoruz işte.
Oğlum araba geliyor, parası yok.
Mutfağın camı. Yani farın biri küsmüş gibi bakıyor. Evet arkadaşlar. Arabanın son durumu böyle. Ee, karavanımızın son durumu böyle arkadaşlar. Şimdi şu şofbeni bağlamaya uğraşıyorum. Bacası burada. Ee, biraz sonra görüşmek üzere. Az sonra görüşürüz arkadaşlar.